Merhabalar, adım Yasemin. Sizler için bugün sulu boya giriş videosu çekeceğim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve sizler için yararlı bir video olur. Sulu boya severler ve sulu boyayı merak edenler. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet, sulu boyaya başlarken bilmemiz gereken üç tane ana konumuz var. Birincisi fırçalar, ikincisi kullandığımız boyalar ve bir diğer konu ise kullandığımız sulu boya kağıtları. Fırça konusu aslında çok geniş bir konu olmakla beraber sulu boyaya ilk başlayanlar için üç boy sulu boya fırçası sizin için yeterli. Bunlar on, altı ve iki numara olabilir. Bir orta boy fırçanız olsun ve daha geniş alanları boyayabilmek için de on numara gibi yine yuvarlak uçlu büyük boy bir fırçanız bulunsun. İnce ayrıntıları yapmak için su hazneli sulu boya fırçalarını kullanıyorum. Bunlar e, daha çok işime yarıyor. Bir diğer konumuz ise sulu boyalar. Boyalar tüpler ve paletler olarak ikiye ayrılır. Ben genelde palet olarak kullanıyorum. Bu boyaların diğer sulu boyalardan, yani bildiğimiz sulu boyalardan farkı nedir diye sorarsanız aradaki pigment kalitesidir. Yani bunların pigmenti daha yüksek olduğu için zamanla yaptığınız çalışmaların güneş ışığı alsa bile renk değişimini ya da solmasını engeller. İyi bir paleti yıllarca kullanabilirsiniz. Kağıtların üzerinde gramları yazar. Bu gram bize neyi ifade eder? Sulu boya kağıdının ne kadar kalın olduğunu gösterir. Sulu boya kağıdının gramajı ne kadar büyükse suya doygunluğu da o kadar fazla olacaktır. Ama ilk başlangıç seviyesinde yüz kırk gram, iki yüz gram ya da iki yüz elli gram sulu boya kağıtlarını kullanabilirsiniz. Farklı markaların sulu boya kağıtları var, farklı gramajlar da var. Bunları deneyerek kendinize en uygun olanı seçebilirsiniz. Sulu boya ile pratik yaparken fırçayı elinize alın ve istediğiniz gibi çizgiler çizin. Zikzaklar çizin, yuvarlaklar çizin, düz çizgiler çizin, ince çizgiler çizin ya da kalın çizgiler çizin, keskin çizgiler çizin, birbiri içine geçmiş çizgiler çizin ya da yuvarlaklar çizin. Renkleri deneyin, nasıl kullanıldığını görün. Fırçanın kök kısmı boyayla da kağıtla da temas etmemelidir. Kullandığımız iki sihir var. Bunlardan birincisi rengi koyudan açığa doğru yönetebilmek. Bir diğeri ise farklı iki rengi kağıtta yönetebilmek. Ne kadar çok su kullanırsanız sulu boyada boyanız o kadar açık renk olacaktır. Ne kadar az su kullanırsanız da boyanız o kadar koyu renk olacaktır. Açıklık koyuluk dengesini sağlamak bize neyi sağlar? Resmimizdeki uzaklık yakınlık İlişkisini, resimdeki derinliği vermemizi sağlar. Renkleri, tonları elde etmemizin yolu su oranını değiştirmektir. Yani açık renkler elde etmek istiyorsak suyu daha fazla kullanmalıyız. Koyu renkler elde etmek istiyorsak da suyu daha az, rengimizi daha fazla kullanmalıyız. Şimdi geldik sulu boya tekniklerine. Birincisi düz boyama tekniği. Kağıdımızı önceden ıslatıyoruz temiz suyla. Geniş bir fırça aldım. Tek renk bir boya seçtim. Yukarıdan aşağıya fırçanın kıllarının yönü değişmeden hep aynı yönde aşağıya doğru uyguluyorum. Rengi eşit bir şekilde suyla birlikte dağıtıyorum. Bu düz boyama tekniği. İkinci tekniğimiz ise giderek açılma tekniği, yani fade down tekniği. Yine kağıdı ıslatıyorum temiz suyla. Tekrar boya almadan, yeni bir boya almadan yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. Aşağıya inerken boya fırçada azaldığı için giderek açılan bir renk tonu oluşacak. Bu da bize giderek açılma tekniğini verecek. Evet, üçüncü tekniğimiz ise ıslak üstüne ıslak, yani wet on wet tekniği. En bilindik sulu boya tekniğidir. En güzel etkiler bununla oluşturulur. Yine kağıdı ıslattım. Herhangi bir zemin rengi uygulayacağım. Mavi olsun. Bu teknikte zemin kurumadan üzerine tekrar farklı bir renk uyguluyoruz. Ve birbiri içinde dağılmasını sağlıyoruz. Boyaların birbirine karışmasını istiyorsak ıslak üzerine ıslak tekniğini kullanıyoruz. Şurada attığım zemin rengi kurumuştu. Onun üstüne farklı bir renkle çizim yapacağım. İnce uçlu bir fırçayı kullanıyorum. Sonradan yapacağım şekiller birbirine karışmasını istiyorsam zemin renginin kurumasını bekliyorum. Eğer birbirine karışmasını istiyorsak ise zemin hala ıslakken üzerine yine farklı bir renkle uygulama yapıyorum. Dördüncü ve son tekniğimiz kuru üstüne ıslak tekniği. Attığımız zemin renginin kurumasını bekliyoruz. Daha sonra üzerine başka bir renkle çizim yapıyoruz. Bu teknikte eğer keskin çizgiler atmak istiyorsak, kontür çizgileri atmak istiyorsak, köşeli boyamalar yapmak istiyorsak ya da boyalar birbirine karışmasın istiyorsak kuru üstüne ıslak tekniğini uyguluyoruz. Hadi gelin birlikte şimdi sizinle bir çalışma yapalım. Yaptığım referans resmi sol alt köşeye koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sulu boya yaparken kağıdınız duralite sabit olmalı. Maskeleme bantları var. Onlarla kağıdınızı sabitleyebilirsiniz. İstiyorsanız eğer sabitlemeden de kullanabilirsiniz. Fakat kağıt çok fazla su kullanıldığında kabarma yapacaktır. Rahat kullanım adına ya da yaptığınız resmi çerçeve gibi göstermek istiyorsanız kenarlarından dört tarafından sulu boya bandıyla bantlayabilirsiniz. Tüm sayfayı temiz suyla ıslatıyorum. Kağıdımdaki su kurumadan renklerimi uygulayacağım.
Üst kısımda mavi. Rengin eşit dağılmasını istiyorsam tekrar boya alıyorum. Açık renk istiyorsam daha fazla su, koyu renkler elde etmek istiyorsam daha az su kullanıyorum. Şuralar biraz daha koyu. Suyu kullanarak buradaki rengi açıyorum. Şimdi alt kısım daha koyu. Turuncu, kızıl gibi bir renk var. Biraz daha koyulaştırdım. Şurayı suyla açtım. Hafif buraya biraz sarı uygulayacağım. Biraz sarılık uygulayacağım şu kısma. Sulu boya yaparken hep arka zeminden başlayın, arka fondan başlayın. Kağıdınızı duralite sabitleyin sulu boya kağıdıyla ve arka fondan başlayın. Arka fon için genelde büyük boy ve su tutan bir fırça kullanın. Sulu boya yaparken amacımız kağıdın her yerini boyamak değil. Amacımız sulu boyanın şeffaflığından ve saydamlığından yararlanmak ve e, o açıklı koyulu dengeyi sağlayabilmek. Suyla açıklı koyulu dengeyi yönetebilirsiniz. Referans resmimizde arkada bir gün batımı var. Onu yaptık. Öndeki başakları çizebilmek için arka zeminin kurumasını beklememiz gerekiyor. Kurumadan yaparsak hepsi birbirine karışacağı için güzel bir etki olmayacak. O yüzden resmin kurumasını bekleyeceğim ve daha sonra öndeki başakları çizeceğim. Evet, şimdi zeminim kurudu. Tamamen kurumasa da ben artık kurumuş sayıyorum. İnce uçlu bir fırça kullanacağım. Hazneli sulu boya fırçası kullanıyorum ben. Bununla o referans resimdeki öndeki başakları çizeceğiz. Güneş vurduğu için bunlar siyah görünecek. Suyum az, boyam fazla olacak bunu yaparken. Çünkü keskin çizgiler yapmam gerekiyor. Bu yüzden suyumu az tutuyorum. Tam güneşin önünden geçen bir tane var.
Buna paralel bir tane daha. Şurası kurumamış mesela. O yüzden biraz boyam dağıldı. Siz bunun olmasını istemiyorsanız kağıdınızın tamamen kurumasını bekleyeceksiniz. Tam güneşin üzerine gelen güneşten dolayı görünmemiş sanırım. Zemininiz ne kadar kuruduysa üstteki çalışma o kadar güzel olacaktır. Zemin ıslak kaldıysa üstteki e, yapmaya çalıştığınız keskin çizgiler istediğiniz etkide olmayacak. Suyum çok az, boyam daha fazla. Ona oranla. Boyam bitti şu anda. Hafif ıslatıyorum fırçamı ve ucuna boya alıyorum. Şunu birazdan biraz manipüle edeceğim. Gözükmeyecek orada. Fırçanız çok kuruysa da bu sefer çiziminiz zorla, zorlaşacaktır. Bunu da unutmayın. Yani ne çok kuru ne çok ıslak. Üzerine bir kat daha giderek renginizi daha da koyulaştırabilirsiniz. Soluk olan yerlerde. Ama bunun için ince uçlu fırça kullanmanız önemli.
그래도 돼, 다 괜찮아질 거야. 슬퍼해도 돼, 다시
Evet, resmim bu kadar benim. Şimdi en sevdiğim kısmı imza atma zamanı.
비밀 같은 것.
Evet, bugünkü çalışmamız bu kadardı. Eğer siz de benimle birlikte bu çalışmayı yaptıysanız ya da başka bir suluboya çalışması yaptıysanız bana Instagram adresimden ulaşarak gönderebilirsiniz. Birlikte çalışmalarınıza bakabiliriz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.
네 마음에 어떤 상처 있어도 내가 마음 먹고 낫게 할 거야.